Medeniyet kırılgan bir yapıdır.
Civilization is a vulnerable thing, a whim of circumstance.
Rastlantıların kaprislerine açıktır.
At any time, the smallest flap of a butterfly's wings may set catastrophe.
Her an bir kelebeğin kanat çırpışı bile büyük bir felaketi tetikleyebilir. Harran, tümüyle haritadan silinen bir şehirdi.
Harran, an entire city wiped from the map. Those left behind there did not stand a chance.
Arkada kalanların hiç şansı yoktu.
The world's greatest minds came together and found a vaccine against the Harran virus.
Dünyanın en büyük zekaları bir araya geldi ve Harran virüsüne karşı bir aşı buldu. Sonunda insanlık hastalığın üstesinden geldi.
Finally, mankind had prevailed against the disease.
Ancak insanlar her zaman daha fazlasını ister.
People always want more. Despite a promise to shutter its labs, the G R E continued its research in secrecy for military purposes.
Laboratuvarlarını kapatma sözüne rağmen G R E araştırmalarına askeri amaçlar için gizlice devam etti. T H V'nin bir varyantının dünyaya tekrar sızması uzun sürmedi.
It didn't take long for a variant of T H V to escape into the world once more. The fall happened more rapidly than anyone could have predicted.
Çöküş, kimse tarafından tahmin edilemeyecek bir hızla gerçekleşti.
The few who survived now live in small enclaves.
Hayatta kalan az sayıda kişi şimdi küçük topluluklarda yaşıyor.
The only means of contact between distant human settlements are lone individuals, brave or desperate enough to travel on their own across dangerous wastelands.
Uzak insan yerleşimleri arasındaki tek iletişim yolu, tehlikeli bozkırların üzerinden kendi başlarına seyahat etmeye cesaret eden veya bu duruma mecbur kalan yalnız bireylerdir.
They are known as pilgrims.
Bunlara yolcu denir.
Somewhere on the map, one city is still standing.
Haritada hala ayakta duran bir şehir var.
A city isolated from the outside world.
Dış dünyadan izole, özel kuralları olan bir şehir.
A city with special rules. Now, the last bastion of humanity.
Şimdi insanlığın son kalesi.
A chance for us to learn from history.
Tarihten ders almak için bir şansımız var.
And for once, make the right choices.
Ve belki de ilk kez doğru seçimleri yapabiliriz. Çünkü burada yaptığınız her seçim geleceği geri dönülemez bir şekilde şekillendirir.
Because every choice you make here shapes the future irreversibly.